Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Opportunity to show the world why you belong in this and to show me why you belong amongst my very exclusive clientele.
Kaldığımız yerden Williams sürücü kariyerine devam ediyoruz. Artık finale son dört yarış kaldı.
That's a joke. I love working with you.
Son ilk dört videoyu büyük ihtimal izlemiş bulunuyorsunuz şu anda. Ee, artık son dört videoya doğru ilerliyoruz. Artık üç yarış ve bir sprint yarışı önümüzde kaldı. Las Vegas, Katar ve Abu Dhabi'den sonra büyük finali yapacağız. Bakalım ee, sezon ortasında güçlenen Williams'ımızla beraber yakaladığımız Max Verstappen'i ve Red Bull'u bakalım mağlup etmeyi başarıp pilotlar şampiyonluğunu kazanabilecek miyiz? Şu anda gelen giden güncellemelerimiz vardı. Motor parçalarımızı iyiden iyiye yettirmeye çalışıyoruz. Ee, geçen e, seneki ve ondan önceki seneki oyundan aldığımız dersler var. Çok fazla motor parçalarını sıfır olarak kullanmamaya çalışıyoruz.
Okay, mate, pleased to say that our new parts have come through without any issue, so they'll be on the car ready for the next race.
Çünkü sıfır parçalara geçtiğimiz zaman motorun yarış esasında patlama riski daha fazla artıyor. Ee, bu tabi tecrübeyle sabittir. F bir yirmi iki ve yirmi üç kariyerlerini izlerseniz e, bunları anlayabilirsiniz. Neden böyle söylediğimi anlayabilirsiniz. Çok fazla yarışçı kalmışlığımız var. Bu yüzden şampiyonluk kaybetmişimiz de var. Bakalım bu sene Williams'la beraber pilotlar şampiyonluğunu alabilecek miyiz? Turuncu gözüken güncellemeler var. Onlar bir sonraki sezon için regülasyonlardan kaynaklanıyor ama bizim tabi bir sonraki sezonda işimiz olmadığı için bunu sürekli vurguluyorum. Tek sezonluk bir kariyer olarak düşünmüştük zaten bunu. Ee, ve o şekilde tamamlayacağız. Şasi ve aerodinamik kısmından yine son yarışlara doğru gelirken getirebildiğimiz güncellemeleri getirmeye çalışıyoruz ve Las Vegas'a, artık Las Vegas caddelerine, Amerika'daki son yarışa doğru ilerliyoruz. Bakalım neler olacak Las Vegas'ta, Las Ve-, Las Vegas'ın şaşalı caddelerinde neler yapacağız?
Stand by to see cars at more than two hundred and ten miles an hour blasting their way down the strip. F one has taken over. It's F one fever, Las Vegas.
Formula birdeki cumartesi yarışlarından bir tanesi Las Vegas, biliyorsunuz bu sene Bahreyn Grand Prix'si de cumartesi yapılmıştı. Las Vegas'ta cumartesi yapıldı. Bakalım neler olacak gece yarışı Las Vegas'ta neler yapacağız. Q bir seansındayız. Biliyorsunuz Las Vegas pist yapısı açısından özellikle çok fazla düzlük bulunduran ama ikinci sektörde bir o kadar, e, çekiş gerektiren bir pist. Yani aslında çekiş noktalarında iyi olup düzlüklere de hızlı bir aracınız varsa burada fark yaratmanız gayet iyi. Biliyorsunuz bizim aracımız düşük sürüklenmeye zaten, e, doğası gereği, e, gayet düşük sürüklenmeye uygun bir araç. Ve, e, çekiş kısmında da son ge-, yarışlardaki performansımız ve genel olarak baktığımız zaman aracımız birazcık daha toparlanmış vaziyette. Yani Monza'ya yakın bir yarış da olabilir. Birazcık daha rahat bir yarışa geçirebiliriz belki burada. Bakalım neler olacak, izleyip göreceğiz ve Q birdeki ilk ve tek turumuzu bir yirmi sekiz dokuz yüz altmış sekiz ile beraber tamamlayıp mora boyamayı başardık pisti. Ve seansın sonuna gelindiğinde Albon üçüncü sırada, takım arkadaşımız da iyi bir derece elde etmiş vaziyette. Ocon, Zhou, Magnussen, Tsunoda ve Ricciardo elenler arasında Q ikiye doğru ilerliyoruz Williams'la beraber.
Q iki seansında atacağımız yine tek bir tur olacak. Diğer isimlerden farklı yine zamanlamalarda piste çıkıyoruz. Herhangi bir yağmur veya, e, hani bir sıkıntı gözükmüyor şu anda pistte. Aracımızda da problem olmadığı için bazen biliyorsunuz hani arada bekleme sıralarında araçta soğutma problemleri olabiliyor. Vitesle alakalı problemler olabiliyor. Böyle menüde yazıyor. Oyun oynayanlar varsa zaten demek istediğimi anlamışlardır. Ee, böyle problemler olmadığı müddetçe önümüz boşken çıkıp tur atmaya çalışıyorum. Hava temizken, hani yağmur riski yokken, hiçbir şey yokken. Çünkü zaten, e, tek turdaki hızımızı biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Artık son dört videoya doğru ilerliyoruz. Ee, hızlı bir şekilde bu dört videoda dört günde yayınlayacağım. Belki videoların saatinde bir değişiklik olabilir. Onu tam olarak şu an kestiremiyorum. Önceden seslendirme olduğu için. Ee, o konuda da sıkıntınız olmasın. Duyuruyu zaten gün içerisinde yapmış olurum ben videonun yayınlandığı tarih. O yüzden ee, siz rahatta kalın. Video zaten, e, önceki saatle uyuşmazsa problem yapmayın. Duyurusu bir iki saat içerisinde gelecektir. Q iki seansını bir yirmi dokuz sıfır otuz üç ile beraber kapatmayı başardık. Ee, ve şu anda Alexander Albon'la beraber gerçekten bir dominasyonumuz var. Bu arada Piastri ile Hamilton kendileri Q iki'de elendiler. Sürprizler arasında bu ikili. Biz de bir ve iki şeklinde bitirmeyi başardık ve Q üç seansa çıkmış vaziyetteyiz. Şu anda yine diğerlerinden birazcık daha geç tura başladık. Yani geç tura başladığımız için de önümüz açık ve en son turu biz tamamlayacağız. Bakalım Las Vegas'ta bu hızımızı Q üçte de gösterip pole'ü alabilecek miyiz bir kez daha? Red Bull'lara karşı güçlü olduğumuz bir pist burası. Özellikle Max Verstappen'e karşı fark yaratabildiğimiz bir pist. Bakalım yarış temposunda da bu farkı ortaya koyabilmemiz için pole'den başlayıp sorunsuz bir şekilde finish'e gelmemiz gerekiyor. Umarız e, herhangi bir, e, motor arızasıyla veya herhangi bir temasla karşı karşıya kalmak durumunda kalmayız. Artık kötü piste de tahammülümüz kalmadı. Puan farkını indirdik indirmesini ama yapmamız gereken artık son artık böyle hani, e, hani limitteyiz diyeyim. Hani ucu ucuna bütün yarışları kazanırsak şampiyon olabiliyoruz. O yüzden elimizden geldiğince bu puan farkını Abu Dhabi'ye giderken eğer öne geçemiyorsak öne geçerek, ama geçemiyorsak da puan farkını en azından yedi puanın aşağısına indirerek yedi ve altına indirmemiz gerekiyor. Fernando Alonso bir yirmi sekiz sekiz yüz altmış dört ile beraber en hızlı zaman turunu kaydetti. Biz de şu anda son düzlükteyiz. E R S'yi de kullanmıştık. Şimdi tekrardan kapattık. E R S üç yüz elli beş kilometre hızla beraber düzün sonuna geliyoruz. Herkes turunu tamamladı. Alonso şu anda pole'de, bakalım. Albon altıncı sırada. Biz de artık son virajı geride bıraktık. Çizgiye doğru ilerliyoruz Williams'la beraber. Las Vegas'ta bakalım bu gece yarışında Las Vegas'ın şaşalı caddelerinde pole alabilecek miyiz? Çizgiye doğru ilerliyoruz. Son virajı geride bıraktık. bir yirmi sekiz altı yüz göremedim. Yalan olmasın ama pole almayı başardık.
Very, very pleased with that one.
Williams'la beraber aracımızın hızını piste yansıtmayı başarıyoruz.
Come on, I see
Pole almayı başardık. Bize uyan bir pist dediğim gibi Las Vegas, bu yüzden pole almamız kritikti.
Goodbye for now then, but really we're just getting started.
sıfır nokta iki yüz otuz dört saniye ile pole almayı başardık.
Be sure to join us again for Lights Out tomorrow.
Max Verstappen dördüncü sıradan yarışa başlayacak. Albon yedi, Perez sekiz, Stroll dokuz ve onuncu sırada Russell şeklinde gidiyor. Ve artık yarış gününe doğru ilerliyoruz Las Vegas'ta. Las Vegas caddelerinde bakalım neler olacak, neler yapacağız, nasıl bir yarış geçireceğiz.
Welcome to Las Vegas, and for Formula One, it's welcome back to Las Vegas.
Her şey cevabını almak üzere şu anda yarış gününe geçmiş vaziyetteyiz.
No longer do we race in the Caesars Palace car park. Tonight, the time is right to go racing in the street. seventeen corners, three straights, two D R S zones, and the glitz and glamour of Las Vegas as we race around the three point eight miles of Sin City.
Evet, Las Vegas'ın uzun düzlüklerinden bahsetmiştik ki altı nokta bir kilometre uzunluğunda takvimin en uzun iki değil üçüncü pist olması lazım. on yedi virajdan oluşuyor kendisi. Bazıları kıvrımlar, bazıları da çok ağır frenlemelerden oluşan, özellikle ikinci sektöre baktığımız zaman ee, düşük hızlı virajları da görüyoruz.
The strip has been taken over to become a straight tonight, commanding top speeds of around two hundred and twelve miles an hour.
Yüksek hızlı virajlar da mevcut pistte ve grid'e beraber bakıyoruz.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
Bakalım bayağı ceza alan bir Red Bull var karşımızda. Hala cezaları devam edecek mi acaba? Ben de merak ediyorum.
The captain lines up on pole position, and Fernando Alonso completes the front row.
Pole'deyiz, yanımızda Fernando Alonso var. Yaşlı kurtla beraber ilk çizgideyiz. Bakalım arkadakiler neler, nelerden başlıyor?
Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Norris, Stroll, Verstappen, Russell, Oscar Piastri, Sainz, Gasly, Bottas, Hülkenberg, Ocon, Zhou, Albon, Perez, Tsunoda, Ricciardo, Hamilton, and Kevin Magnussen fills the last spot on the grid.
Cezalı isimler var mı? Bir kez daha kontrol edelim. Artık sezon sonuna doğru gelirken Leclerc üçüncü sıradan, Norris dördüncü sırada, Verstappen cezalı. beşinci sırada Stroll, altıncı sırada Verstappen var. E, küçük bir ceza almış vaziyette. yedi Russell, sekizinci sırada Piastri var. dokuz Sainz yine cezalı. on Gasly, on bir Bottas, on iki Hülkenberg, on üç Ocon, on dört Zhou, on beş Albon, on altıncı sırada Perez var. Takım arkadaşımız da cezalı. on yedi Tsunoda, on sekiz Ricciardo, on dokuzuncu sırada Hamilton ve yirminci sırada yine cezalı Magnussen bulunmakta. Verstappen büyük ihtimal beş sıralı bir grid cezası aldı ama herkes ceza aldığı için artık sezonun sonuna gelinirken büyük ihtimal çok fazla sıra kaybetmedi ve altıncı sıradan yarışa start alacak.
Which of these talented drivers will come out on top today? And alongside
Yine strateji ekrana geldiğimizde ortamlarla başlayıp sert lastiğe geçiş yapmak istiyoruz. Ee, duruma göre bir tur veya yani bir tur erken veya tam olarak tur zamanında piste girebiliriz. Tempomuza bağlı. Las Vegas'ın şaşalı caddelerinde beş kırmızı ışık sönecek ve yarışa başlayacağız. beş kırmızı ışık sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Şu anda Fernando Alonso gayet iyi kalktı. Biz arka lastikleri bayağı sardırdık. İlk aşamada çok iyi kalksak da ikinci aşamada maalesef yeteri kadar tutuş bulamayıp arka lastikleri sardırınca Alonso önümüze geçmeyi başardı. Maalesef ki bu oyunda yaşadığımız problemlerden bir tanesi startlar. Dediğim gibi özellikle kariyerdeki startlar diyeyim. Aracın biraz fazla tork yüklemesi startta bizi biraz zora düşürüyor. O yüzden e, onun da etkisi var yani, normalde bu kadar kötü start almıyoruz yani. Artık aracın e, gelişim eğrisinden dolayı da biraz kaynaklanan, motorun biraz fazla güçlenmesinden de kaynaklanan bir start problemimiz var ama sezonun sonuna doğru geliyoruz, artık idare etmeye çalışıyoruz bir şekilde. Sphere kısmını geride bıraktık. Las Vegas'ın meşhur Sphere'ını, küresini. Şimdi Alonso'nun ardına düşmüş vaziyetteyiz. Bakalım uzun uzun sona doğru gelirken Alonso'ya yakınız. Kendisine çok rahat yakaladık. Frenlemeye doğru gelirken içeriye doğru fırlattık Williams'ımızı. Şimdi kaybettiğimiz liderliği ilk turun sonuna gelinirken Fernando Alonso'dan almayı başardık. Yani düzü çok uzun olduğu için düzü de <laughs> düzü sonuna kadar bazen göstermeyebilirim. Kusura bakmayın, yani çok uzun yani bir anlamı yok düzün ee, artık başından sonuna kadar aracı izlemek. Artık Alonso'ya yakalayınca ben de Orada kesip az önce geçtiğimiz yeri koymak istedim.
Ahead and in the D R S zone.
Bilginiz olsun, düzlük çok uzun çünkü. Sınava seansında da yaptım bunu birkaç kere ben anlatırken. <laughs> Bakalım şimdi nasıl bir tempomuz olacak. İkinci turu sonuna gelinirken en üst turu da kaydetmek üzere geldik. bir otuz bir beş yüz seksen sekiz en üst turu kaydetmeyi başardık.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Bakalım, bu arada en üst tur puanları çok kritik artık. Yani üç yarış bir spin kaldı ki spin yarışında en üst tur puanı verilmiyor. Onu belirtecek üç tane puan var. Bu üç puanın üçünü de almak istiyoruz. O yüzden Las Vegas'ta şu anda önümüz açık ilerle-, ilerlediğimizi düşünürsek en üst tur puanını cebimize koyarak ilerlemek bizim için kritik ve dokuzuncu tura gelindiğimizde çok rahat bir tempo ile beraber şimdi farkı beş saniyeye çıkarmış vaziyetteyiz. Arkadakilerin mücadelesi sürüyor. Verstappen de Alonso Stroll'ü geride bırakıp şu anda ikinci sırayı almayı başardı. Yani bundan sonra Max Verstappen'in, e, yarış temposu kritik olacak bizim açımızda derken bu arada Spare'in tam önünde bir arkadan kaymayla geldik şikana ama aracın kontrolünü kaybetmeden yolumuza devam ediyoruz. Max Verstappen ikinci sırayı almış vaziyette. Kendisi dokuzuncu turda hemen arkamıza gelmeyi başardı.
Okay, be aware, the grip levels are gonna start falling away soon.
Bakalım yarışın geri kısmında önü açık Verstappen'e karşı nasıl bir tempo tutturacağız? Bizim de lastiğimiz artık bitme aşamasına gelmiş vaziyette. Bu turda bunu anlıyoruz. Bir iki tur daha devam edeceğiz. Belki on birinci turda bir erken pitle içeriye girebiliriz ama bakalım duruma göre karar vereceğiz. Şimdi on birinci turun sonu, on ikinci turun başında bu arada körbü biraz fazla kesmeye çalıştık. Aracı fırlattı körp. Artık lastiklerin de durumunu görüyorsunuz. Arka lastikler bitmiş vaziyette ve on birinci turun sonu, on ikinci turun başında pite yöneliyoruz şu anda. Yarıştaki ilk ve tek pitimizi yapmak üzere içeri giriyoruz.
Okay, don't worry about that target for now.
Herhangi bir sanal ve güvenlik, gerçek güvenlik aracını göremiyoruz maalesef ki.
Let's just focus on this pit stop.
Tahminimce kariyerdeki yaşanan bir problem bunun sebebi. Yani hiçbir şekilde sanal ve gerçek güvenlik aracı periyodu kapalı değil zaten, biliyorsunuz benim kariyer ayarlarımı her zaman gösteriyorum.
Okay, go, go, go.
Bu arada sorunsuz bir pit geçirdik.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Çok fazla dile getirmedim bilerek, nazar değmesin pit ekibimize. Artık üç yarış kaldı zaten biliyorsunuz. Evet, burada dediğim gibi uzun bir süredir özellikle sanal ve gerçek güvenlik aracını göremiyoruz çok fazla.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Bunun sebeplerinden bir tanesi yani oyuna çok fazla güncelleme geldi, bir şeyler değişti, kariyerdeki değildi. Yani yapay zekanın ayarlarıyla oynadılar çok fazla. Büyük ihtimal bizim kariyerimiz çok uzun sürmesinin de bunun bir etkeni. Hani bütün güncellemeleri yedi kariyer hemen hemen oyuna gelen. O yüzden hani ayarlarda bir, bir şeylerde sıkıntılar var. Yapay zeka hata yapmıyor kolay kolay. E ben kendim temas ettiğim zaman bile kanat kırılsa bile hani ne sanal güvenlik aracı ne gerçek gü-, güvenlik aracı, yani yapacağız, yaşadığımız bir sürü temas var bakarsanız. Singapur'da olsun, orada olsun, burada olsun. Ama olmuyor maalesef ki. Şimdi pit çıkışında kaybettiğimiz sıraları almak üzere giriyorduk ama orada yani uçak kazası yaşanabilirdi.
Look out for a bit of understeer when trailing the car ahead. They're gonna be giving off dirty air, which is gonna affect our tyres, so try to get past.
İçeri girmekten vazgeçtik. Şimdi Albon'la Zhou burada mücadele ediyorlar. Albon bizi yavaşlatıyor bu arada. Şimdi Zhou'nun yanına gelmeyi başardık. Jantımızı ufak duvara öpücük kondurduktan sonra şimdi kaybettiğimiz, yani pist üzerinde kaybedeceğimiz süreyi telafi edecek bir boşluğu yakalamış vaziyetteyiz.
Okay, gap to the car ahead, one point five seconds.
Pitler tamamlanmak üzere.
Bakalım pitlerin ardından Verstappen'in aramızdaki farka bakacağız. Evet, dört nokta sekiz saniye. Verstappen'le pite girerken de fark beş saniye bandındaydı. Hala beş saniye bandında ilerliyoruz Max Verstappen'de. Bakalım yarışın sonuna doğru ilerlerken nasıl olacak? Bakalım en üst tur puanını şimdi zorlamaya çalışacağız. Lastiği yenilemişken en üst turu almayı denememiz gerekiyor. Şimdi on altıncı turun sonu, on yedinci turun başına gelinirken bir otuz bir dört yüz seksen yedi en üst turu kaydetmeyi başardık bir kez daha sıfır nokta bir saniye kadar yaklaşık geliştirmeyi başardık.
Didn't quite get what we needed out of that, I'm afraid, but don't worry about it. There's a long way to go. Chin up, and let's focus till the end.
on yedinci turda girilirken Verstappen'e fark altı nokta dört saniye bandında ilerliyor şu anda. Bakalım yarışın sonuna doğru gelirken en üst turu koruyarak ilerlemek istiyoruz. on yedinci turun sonu, on sekizinci turun başında bu sefer bir otuz bir sıfır altmış iki ile beraber özellikle son sektörde R S I'yi daha fazla kullanarak yakaladığımız bir tur süresi oldu. Şu anda Max Verstappen'le fark sekiz saniye bandına dayanmış vaziyette. Artık yapmamız gereken büyük ihtimal buradan da en üst turu vermeyiz diye tahmin ediyorum. O yüzden şu anda görüyorsunuz artık son turun son iki sektörüne girmiş vaziyetteyiz. Son kez spare'ı, yani küreyi artık geride bırakacağız. Verstappen'le fark on bir saniye bandına çıkmayı başardı. Gerçekten Las Vegas bize uyan bir pistti ve bize uymasını da iyi bir şekilde pist üzerinde yansıtmayı başardık. Gerçekten aracımızın göre tasarlanmış pistlerden bir tanesi. Düşük sürüklenme yine aracımız çekişlerde de daha da iyi kuvvetlendiği için e, lastiklere daha iyi bakan araç haline gel- geldiğimiz için özellikle sert lastiklerdeki tempo farkımızı biliyorsunuz. Son birkaç yarıştır bundan bahsediyorum zaten sizlere. Rahat bir şekilde Las Vegas'ta artık son sektöre, son düzeye çıkmış vaziyetteyiz. Las Vegas'ın şaşalı caddelerinde Max Verstappen'e karşı bir kez daha puan farkını indirmek üzere geliyoruz. Son virajı yanlaya yanlaya geride bıraktık ve artık start finish üstünde çıkmış vaziyetteyiz. on bir saniyelik farkla beraber Las Vegas caddelerinde Max Verstappen'e karşı yine yirmi altı puanı alıp sekiz puanlık farkı indirmeyi başarıyoruz. bir otuz bir yedi yüz elli ile bir son tur denememiz vardı en hızlı turda ama maalesef artık lastiğler bittiği için çok da bir şey yapamadık.
Yes, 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 guys, yes! Come on, boys! Ah, fantastic drive.
<laughs> Ve en hızlı turda alıp sekiz puanlık farkı Max Verstappen'e karşı kapatmayı başardık.
That's just fantastic. Amazing. You deserve that race win. Well done, mate.
Artık önümüzde Katar ve Abu Dhabi kaldı. Katar'daki sprint yarışı ve e, Katar'daki ana yarış kritik olacak. Zor bir pist, zorlayıcı bir pist. Bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz.
And in the heart of the Nevada desert, they take the checkered flag to win the Las Vegas Grand Prix.
Williams'a bir kez daha ilk sıraya ulaşmayı başarıyoruz. Takımlar şampiyonasında ikincilik içinde McLaren'e karşı bir mücadelemiz var.
They've hit the jackpot and will be celebrating long into the night.
Bakalım son yarışa giderken belki McLaren'i de geride bırakabiliriz ama burada pilotlar şampiyonu bizim için daha önemli. Evet arkadaşlar, şimdi podyum kısmını izlerken ufak tefek biz videomuzu artık kapatmaya başlayalım.
And it's always good, Crofty, to get that momentum on your side, and it's really good for your confidence as well.
İşte yarışı kazandık Max Verstappen'e karşı bir kez daha önümüzdeki seriyi tutturduk.
The more confident you are, the further that can take you.
Özellikle Brezilya'daki kazanan kırılma anı belki de şampiyonluğu eğer getirecekse bize belki orası getirebilir.
It looks like it's time once again to hand out the silverware as the successful drivers make their way to the podium.
Çok fazla kırılma noktası olabilir belki sezonda ama belki de yani Singapur'da kaybettiğimiz o puanları belki de Brezilya'da Max Verstappen'in D N F ile beraber tekrar geri kazanmış olabiliriz.
It was a gritty performance today by Williams, and they put the race win to prove it.
Ve artık videomuzun sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi dört gün üst üste videolar gelecek. Bir önceki video saatlerine göre birazcık daha video saatleri değişmiş olabilir. Onun bilgisini yapacağım zaten. Şimdilik kendinize dikkat edin. Ee, Bir puan durumuna da bakalım, öyle kapatayım videoyu.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action, and I can't wait to see what's next.
Bir size bırakmayayım puan durumunu. Zaten biliyorsunuz puan farkında artık yani e, iki yarışta kapanabilecek bir farka indirdik. on dört puana indi puan farkı. Bakalım neler olacak. Bakalım kaç puanla şampiyonluk gelecek. Kim kaç puan alıp şampiyon olacak. Nasıl bir farkla gideceğiz Abu Dhabi'ye, ben de merak ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu dediğim gibi beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bay bay.